Üçlemeye girerken orada zaten altılama yapıyorum. Geniş aralıklı bir hammer on pull off yapmak biraz zor olabilir.
Bana şu soru çok sık geliyor. Mükemmel bir pedal.
Mükemmel pedal. Kimler neler yayınlıyor, anladın mı ya? Arabam Dacia diye şarkı var. Bu kısmı videoda sonradan koyarsın.
Hayda, videoyu almışız lan.
<laughs>
Hazır mıyız?
Ya, aç bak.
Açıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Eternal Pedals'tan Emre. Bugün Valiant parçasını nasıl yaptık, riff'i nasıl yazdık ve ana riff'i nasıl çalınır size bunu göstereceğiz. Öncelikle şundan bahsedelim. Berkay, parçayı nasıl yaptık? Anlatalım mı?
Tabii anlatalım. Yıllardan yıl geçen yıl <laughs> bu odanın içerisinde yaptık da ilk parça yapmıştık. İlk parçayla ikinci parçanın arasında çok bir vakit geçmemişti. Sen bana bir kayıt gönderdin böyle.
Hı.
Ondan bahset istersen.
Şöyle, bir gün mutfaktayım. Benim mutfakta mutlaka bir klavye bulunur. Gitar, klavye olur. Mutfaktayım. Yani Amerikan mutfak yani. Ufak, ufak bir yer işte.
Yani, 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 yani.
Orada e, ayakta dururken e, bir riff çalmıştım klavyede. Bir synth basmıştım ve çok hoşuma gitmişti. Ya dedim tam senin üzerine parça yapabileceğim bir şey ve bir Berkay'a attım. Sonra buraya geldi. Davullar koyduk. Hadi dedik ve parçayı bitirdik.
Ya bir günde yani aynı aynı akşam yani bitti.
Bir gün değil. Bir gün değil, bir gecede parçanın bütün riffleri yazıldı akşam.
Akşam. Tabii tabii akşam bitti yani. Sonra kayıt falan, son, son düzenlemeler falan da var tabii de kayıt esnasında yine oldu.
Ee,
Hani iki günlük efor gibi bir şey toplamı, öyle bir şey yani.
ya parçanın yüzde doksanı bir gece artı bir Jack Daniels'la bitti.
E tabii bitti. <laughs> İlki de öyleydi. İkinciyi açmış mıydık ya Jack?
Aa, ikinci de yoktu.
İlkini açmıştık. İkinciye, ikinciye bu sefer temiz kafayla aynen.
İkinci temiz bitti.
Yani şöyle tabii o dört dörtlük böyle bir davulla falan filan öyle çok basit bir davul aslında o şeydeki introsu aslında çok kompleks bir şey değil. İlk parçada böyle çünkü yardırarak başlıyor falan.
Yani. Evet.
Onun üstüne ben deniyordum falan filan, bir anda bir riff şeyi çıktı. Hani tek seferde çıktı hatta böyle bölüm bölüm. İlk şey kısmı e, üçe bölebiliriz aslında riffin kısmını. Klavye melodisi de aslında bir tık öyle. Beraber çok uyumlu oldu bir anda.
Ve ana riff'i parçanın oluşmuş oldu.
Ya bu tek riffin sonra dedik üstüne buradan bir şekilde biz yine ilk parça gibi üçlemeye dönelim. Niye olmasın çünkü. <laughs> Ama şey mantıklı oldu, ben sonra onu düşündüm. Hani tam böyle sonunda böyle bir geçiş melodisi var böyle davulunda kesildi. Orada üçlemeye girerken orada zaten altılama yapıyorum.
Hı hı.
Ben onu sonradan fark ettim.
Evet.
Aslında ben onu çok beğenmemiştim baştan, yeni üçleme yapıyoruz diye, ama aslında zekice bir hareket olduğunu ben daha yeni fark ettim. Geçişi temiz olmuş oranın yani dört dörtlükten falan.
Geçti. Ya şöyle, sen özellikle bir şey yazıyordun.
Ya
Ya bundan yıllar önce de hatta sen gitar riff'i yazmaya klavyede başladın. Klavyede derken keyboard'da değil, keyboard.
Gitar Pro.
Guitar Pro, yani bilgisayar klavyesinde.
Tabii tabii aynen öyle yani, şey bile değil. Daha mikrofon kullanmadım yok yani.
Yani rakamlarla
Bir hala o bir tane bir riff şeyi var. İlk o hala bilgisayarda duruyorsa o ben onu mesela şu an çalarım ama mesela ilk onu böyle bir şeyler karaladığımda aa çok güzel oldu falan diye mesela çalamıyordum o zaman. Mesela otursa belki de onu bir şarkıya dökeriz belki bir ara bakalım yani.
olabilir. Olabilir. Ama işte olay şu, yani sen bunu yıllarca düzenli olarak yaptın, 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 yaptın. Şimdi A I gibi üretiyorsun. <laughs> Yani herhangi bir yerden davulu verdiğim zaman riff'i üzerine
Tempo yeterli oluyor. Yani oradaki de ki, püf noktası şey yani sürekli bir şeyi böyle bir kaydetmek yani bir kenara almak. Sonra sen onu hiç beğenme. Önemli değil yani. Bir tempo üzerine sen bir şeyleri dene. Ya tabii gitar üstünde atıyorum işte gamları, notaları da tabii ki de süper bütün klavye ben hakim olduğumu söyleyemem ama böyle duymak istediğim şeyleri biliyorum. Gitarda alabileceğim işte F, e, teknikler, P M'dir, işte pinch harmoniktir falan gibi yani çok basit alarak düşünürsem yapmak istediğim tarzı biliyorum. Hani oradan benim müzik üretmem aslında yine zor değil. Yani biz zaten bir tarz oturttuk Astral Enigma'yla. Dolayısıyla hani üretimimiz aslında bir süre niye durdu dersen bilmiyorum. Hani çok daha bu geçen parçaya kadar her ay biz bir şarkı çıkarırdık. Yani o, o kısmı hatırlamıyorum. <laughs> Arada ne oldu? İş güç falan herhalde öyle bir şey.
Şimdi üçüncü parça geliyor.
Üçüncü parça geliyor. Gitarları, şeyleri tamam. İşte davul ve son düzenlemeleri yapılacak. Sonra ara vermeyi düşünmüyorum ben. Çünkü evet artık kendim ikna oldum yani. Hani şey gibi de belki düşünmüş olabilirim. Ya bu ikinci parça iyi oldu, ben bunun üstüne ne yapabilirim diye. Aslında öyle olmuyor yani. O an hoşuna giden bir şeyi sen yine yayınlayabilirsin. Yani hiç engel yok önünde yani. Hani kimler neler yayınlıyor anladın mı yani? Arabam Dacia diye şarkı var. E biz enstrümantal müzik yapıyoruz hani kime ne?
<laughs>
Hani şu an öyle şey bir kar amacı güttüğümüz bir şey de yok.
Evet.
Keyfimize göre takılıyoruz ama hani ben kalitesinden mesela şimdi emin olduğumu söyleyebilirim. Şimdi burada orada az, alçak gönüllülük <laughs> şey yapmayacağım. Hani prodüksiyon olarak tabii ki de böyle yüz bin dolarlık bir prodüksiyon yok ama gayet bence yani para şey olarak çıkan iş bence çok şey oldu yani.
Evet.
Hani tatmin edici oldu. Hani ben o şekilde böyle bir öneride bulunabilirim. Hani bir şeyler yap, üretmek isteyen insanlar kendince kaydet, hoşuna gittiği an direkt oradan al yürü yani. Ben çok böyle kafada yorduğum bir süreç değil bu. Elim elim gidiyor bir şekilde falan filan. Ha tabii Emre orada şey yapıyor beni işte diyor ki bu, bu iyi oldu hani buradan git falan gibi böyle hani ortak bir noktada buluşuyoruz. Mesela o açıdan iyi oluyor. Tek başına ben mesela yıllarca o yüzden tam emin olamadım mesela yap, yapacağım şeyden. Biri duyunca o zaten onun şeyi o. Yani evet. Püf noktası da o bir tık tabii. Yani bir, birisinin duyması tabii ki daha iyi olur. Ama yaratıcılık pratikte de olan bir şey yani. Yaptıkça daha iyisi oluyor. Onu, onu söyleyebilirim.
Prodüksiyonu da bu arada Sinan'la yapıyorum.
Evet.
Hadi bir tane daha.
Diğer videolardan tanımışsınızdır, görmüşsünüzdür Sinan'ı. Sinan'ın zaten bu sound üzerine yıllarca çalışmışlığı var. O yüzden de bize cuk oturdu yani.
Mesela Sons of Amon'un ben gerçekten sound'unu çok beğeniyorum yani gerçekten böyle çok temiz. Seviyeye gelir bence de yani.
Bence Astral'in sound'u daha gitar odaklı, daha yoğun.
Yoğun biraz. Daha yoğun evet. Mesela o daha temiz. Hani onu da seviyorum.
Hı hı.
Biraz biraz daha böyle iyice yoğun yaptık. Üçüncü parça da bence çok yoğun bir şey olacak. Çok şey yani.
Hı hı.
Hatta daha bazı sert yerler de var falan.
Ama bu bizim oluşturduğumuz bu temanın sert olsun, kafaya vursun istedik. Şimdi bu rifflerden bir tanesini size göstereceğiz. Berkay'ın meşhur yedi telli gitarıyla çaldık. Neydi köprüsü?
Köprüsü Evertune.
Evet tabii ki. O videoyu da mutlaka izleyin.
Akor kaçırmıyor.
Az, az linç yemedik o videodan. Evet arkadaşlar, şimdi Berkay'ı yalnız bırakayım. O size riff'i nasıl çaldığını göstersin. Videoya tab'ı da koyacağım. Görebilirsiniz. Birazdan sound'u nasıl yaptığımızı da size göstereceğim. Video kaydı var. Şuna da.
Şöyle yapayım. Yapıyorum.
Bu kısmı videoda sonradan koyarsın.
Hayda, videoyu almışız lan.
<laughs>
Evet arkadaşlar, tonu nasıl aldığımızdan bahsedeyim. Neural D S P kullanıyoruz. Gitarı ama direkt Neural D S P'ye girmiyoruz. Arada bir.
Eternal Pedals var.
Tabii ki Eternal Pedals, Tube Sound var. Gerek var mıydı? Şöyle, bunu neden kullandım? Bu videonun sponsoru Eternal Pedals. Tabii ki ondan değil. Bana şu soru çok sık geliyor. Abi işte plugin kullanıyorum, prosesör kullanıyorum. Pedalın tonunu çok seviyorum. Alsam, kullansam olur mu diye bir soru geliyor. Hem olur hem olmaz. Hani tek amacınız sound'unu seviyorum, ben pedalı kullanayımsa hiç almayın, gerek yok. Ama yavaş yavaş setup kuracağım, bir yerden almaya başlayacağım diyorsanız Tube Sound'a başlayabilirsiniz.
Bu parçada biz yine V G S'in sahip olmuş olduğum <laughs> yedi telli Soul Master kullanıyorum. Parçanın intro riffinde sadece aslında şu iki üst teli kullanıyorum, yani Mi ve Mi tellerini. Başlangıcı da şöyle. İki vuruş P M yaptıktan sonra on iki on dörde hammer on pull off, on iki on dört on beş pull off, sonra on dörtten on beşe hammer on var. Devamı da benziyor. Sadece on yediye kadar gidiyor. Yine on dört on beş üzerine hammer on var. Ondan sonra burada sesi buraya çekiyorum. Ama bu sefer yarım ses arası bir hammer on değil de beşten sekize. Buradan da beş kök sesi yedinci perdeye geçiriyorum fa diyeze. Bu biraz tabii hem benim için de hala biraz alışması şey bir hareket. Serçe parmakla böyle geniş aralıklı bir hammer on pull off yapmak biraz zor olabilir. Bundan sonra hemen komple hammer on altılama. Sonra tekrar yine başa. Bu kadar. Sadece bu dört kere dönüyor sanki. Onda <laughs> kendi şarkısını bilmeyen adam. Dört kere bu döktükten sonra tamamen sonra üçlemeye geçtiğimiz bir kısım var.
Bir de en sonda da tekrar bu riff giriyor ve sonra şarkı bitiyor.
Arkadaşlar parça bu şekildeydi. Bunun gibi başka riff videoları isterseniz parçaların isimlerini aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Astralenigma'yı mutlaka Instagram'dan takip edin. Şu an çok aktif değil ama yakında aktif olacak. Günde on saat Astralenigma'nın içerikleri için <laughs> çalışıyordu.
İçe, içeriye boğacağız sizi.
E siz de bu sound'da bir şey yapmak isterseniz, aklınızda bu sound'larla bir parça yapmak varsa D M'den Astralenigma'ya veya Eternal Pedals'tan bana yazabilirsiniz. Size de elimizden geldiğince yardımcı olabiliriz. Bu videoda sponsor olan Eternal Pedals'a çok teşekkürler.
<chuckles>
Gerçekten mükemmel bir pedal. Mükemmel pedal. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.